Ya ben buna niye çok gülüyorum?
Geldi yine amına koyayım dinozor ya. Valla.
Okay, pretend I'm not me and I'm a random girl and I'm a girl at a party and I come up to you. Hey, how are you? What's your name?
What are we gonna do?
I'm a random girl. I'm not me.
You alright? You okay?
Biz bu videoyu izlemedik mi?
Bunu izledik Yani full video değil.
Full bu videoyu mu? Bu bunu izledik.
Bunu izledik.
Birinci de izlemiştik diye hatırlıyorum ama.
Evet arkadaşlar, birinci V S'de elimi koparmıştı göt oğlanı. Şimdi part iki başlıyor. İkinci V S. Turan taktiği yapacağım.
E e amına koyayım. E. E. Allah Allah.
Finish him. Finish him.
Finish him.
Am a pansexual, polyamorous, non-binary, vegan.
Pansexual, polyamorous, non-binary, vegan.
<laughs>
Ay.
Selam. Aa, hoş geldin. Devam et. Sen niye damat gibi giyindin oğlum? Sana mı vereceğiz kızı? Hoş geldiniz. Al kolonya bakayım. Bayramınız mübarek olsun. Kanka hoş geldin. Oo büyük kanka hoş geldin. Tamam yeter bu kadar. Merhaba. Tamam. Kolonya verin dur. Helva
Arkadaşlar ger gerçek sıcı adamı bulduk.
Getirdin. Yeriz inşallah yakında. Aferin, hoş geldiniz. Ay nasıl memnunum var ya, farkındasın. Hoş geldiniz. Temiz değil mi? Bak, bak ayağına bakayım kız. Tamam geç.
Kaç kişi geldi devamını?
Bu neydi? <laughs> Bu
Korona partisi yasaklanan Halloween korona
Kızın abisiymiş bu.
Bu kızın abisi muhtemelen şey böyle.
partisi ya.
Yani bu büyük bir aileye mensuplar ya. Böyle üç yüz kişi arasında, anladın mı, o ailede hep herkesin birbirini anlattığı, gerçekten çok makara diye anlatılan o kişi.
Muhtemelen.
Şeyi gördünüz mü Twitter'da? Bir tane kadın kırk artı iki falan diye paylaşmış bebeğini.
Görmedim ben ya.
Ya bir tane kadın kırk artı iki diye bir şey bebeğinden bahsederek paylaşmış aslında, tamam mı? kırk artı iki evimize hoş geldi yazmış, tamam mı? Aslında orada bahsettiği şey bebekler normalde kırk haftada doğuyor ya.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Artı iki gün fazladan eklenmiş. kırk artı iki günlük bebeğimiz evimize hoş geldi demek istiyor. Millet de onu ne anlamış biliyor musun?
<clears throat>
kırk, kırk artı iki evimize hoş geldiniz. Yani evi kırk artı iki sanmışlar.
Oha.
Kadın çünkü şey Arap bir böyle Arap zengini birisiyle evli galiba.
Yuh
Evi kırk artı iki sanmışlar. Ama ya kırk artı iki ev mi olur lan?
Yine de abartı yani. Bunu sanmaz.
kırk artı beş falan olur ama.
Hani
Otel mi bu ama?
Yani. <chuckles>
hani hadi yaparsın sekiz artı iki yaparsın, evin içine on numara dizersin de kırk artı iki ne yani?
Hesaplayın biraz matematik.
kırk artı iki ne yapacaksın kırk artı iki?
Belki otelleri var.
kırk artı kırk artı iki ev zaten ne oluyor? Buckingham Palace oluyor. Anladın mı? Buckingham Palace. Bülent abinin evi yani. Aynen. Bugün top, tapuyu paylaşmış <laughs> şeyde Twitter'da. Karan o en alt kat ha. O da aklında bulunsun.
Anne. Anne. Ne oluyor lan? Anne!
Nasıl bir video yaşanıyor?
Ne oluyor oğlum?
Sesten biri öldü sanıyor galiba.
Kafamda
Ananı. Ya ben of.
Ne oldu?
Bir tavsiye vereyim mi?
Altıma sıçtım korkudan ya.
Ha, tamam.
Ve çok <laughs> çok
Ben de tipe bakın.
<chuckles>
çok gereksiz bir anda korktum ya.
Delireceğim.
Normal normalde bu
Ben de böcek falan çıktı zannettim.
bir anda ses yükseldi ya.
Ya.
Kafamda sert dönüşümler içimde.
Bok yedik. Abla ilk defa mı topladın?
À l'école, j'étais très très nul euh, en général. J'ai décidé d'apprendre moi-même des langues étrangères. On va commencer par le turc. Premier mot, dentifrice. Et eux, ils disent diş macunu. Écoutons le résultat.
Diş macunu.
Portefeuille, ils disent kız kızdan.
Cüzdan.
Cüzdan. Cüzdan. Feu d'artifice. Havai fişek. Havai fişek.
Havai fişek.
Havai fişek. Ya. Porte de secours. Asil sekiz. As, as, asil sekiz.
Çok tatlı ya.
Asil sekiz.
Acil çıkış.
Acil çıkış. Ferme ta bouche, ça sent pas bon. Kapa çeneni güzel kokmuyor.
Kapa çeneni, güzel kokmuyor.
Amına kodum.
Ne? <laughs> Ne?
Acil sekiz.
Semih gibi küfür etti bu arada.
Acil sekiz. Kız arkadaşıma Pringles şakası yapacağım. Bu yani Pringles şakası dediğimiz şey ne? Pringles şakası deyince böyle bir şaka türü mü var Pringles şakası diye? Onu mu anlamamız gerekiyor? Biliyor musunuz siz?
Dibine bir şey mi koydu? Hiçbir fikrim yok. Ya dibine bir şey koydu ya da boşalttı yani.
İlkan kesin biliyordur Pringles şakasını.
Ya da Pringles yok aynen.
Ben gerçekten bilmiyorum.
Hayret.
İlkan hasta ya.
Hayret.
Ondan bir şey bilmiyor olabilir.
Ha biliyorum biliyorum. Dur dur dur. Ah buydu işte.
Ya of. Anladım ben.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırdır? Ya balaban ye. Normalde yasak. İçeride yedirmiyorlar mı beyefendi? İçeride de yasak. Nasıl yasak? İçeri gireyim yasak, dışarı çıkayım yasak. Ne diyeyim arkadaş? Beyefendi yasak, burada yasak. Siz uyarmadınız mı arkadaş?
Ananızı sikmeye geliyorum.
Neredesiniz be?
Offensive jokes.
Evet evet. Çok.
Yasak, burada da yasak. Siz uyarmadınız mı arkadaş?
Ananızı sikmeye geliyorum.
Çok ofensif ya. Aa.
Ananızı sikmeye geliyorum.
MasterChef Uğur'un sövmediği isimler tam liste geliyor arkadaşlar.
Arkadaki şarkı peki ama.
<laughs>
<laughs> İstemiyor gibi sanki.
Evet, evet.
Şimdi size kardeşlik nedir bunu göstereceğim. Dükkanda kahvaltı yaparız diye evden çıkarken dört yumurta, iki domates, bir salatalık, bir de peynir getirdim. Bu da kahvaltı için abimin evden getirdikleri. dört yumurta, iki domates, bir salatalık, bir peynir, bir de ekmek. İşte kardeşlik budur. Canım abi. Ya bir siktir git.
Abi neden?
Selam aleyküm.
Hassiktir, hassiktir.
Gelen mi?
Gelen mi mi?
Çocuk ne yapıyor?
Anlamadım.
Çocuk ilk kez eve kız atmış erkek gibi davranmıyor mu şu anda?
Sözde seksi.
O Cem Gelinoğlu'nun öyle bir vine'ı vardı.
<chuckles>
Bakın, hayatınızda görüp görebileceğiniz en aptal insan. Ay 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 ay. Aman aman aman. Sakın soldaki kapıyı itme. Kapı açılır maazallah. Aman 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 aman. Bak bak bak. Hele tipe bak. Git kardeşim şurada kapı. Yanlış yeri zorluyorsun sen. Ha? Aferin benim oğluma. Ay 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 ay. Vallahi bravo. Vallahi bravo.
<chuckles>
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Güzel son. Güzel video sonu.
Harbi güzeldi son.
Ellerinize sağlık. Güzel bir video olmuş. Bağlama rap söylüyor.